Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Çünkü kargom geldi. Yine bir kargo açılımı videosu. Mutluyum. Huzurluyum. <laughs> Evet, BKM Kitap'tan yine bir alışveriş yaptım. Ve bilin bakalım ne aldım. Söylemeyeceğim. Şöyle bir kargo, iki kitap aldım. Bir de tutar var. Belirli bir tutarı geçmeniz gerekiyor. O tutara gelsin diye de bir tane kalem aldım. <laughs> O çok saçma. Hemen kargomuzu açalım. Kargo açmayı çok sevdiğimi söylemiş miydim? Açamıyorum ama. Açtım. Bu sefer kapıda ödeme değil, online ödeme yaptım. <clears throat> Gördüm. Benim bir arkadaşım var, Zeynep. Bu videoyu izliyorsan sana sesleniyorum. Benden daha çok heyecanlandı. Ne zaman siparişim geliyor? Kargo ne zaman geliyor? Kargo dağıtıma çıktı mı falan filan. Bayağı böyle şey yaptı. En sonunda geldi. <clears throat> Öncelikle şunu göstereyim. Bir tane kalem aldım. Pensan kalemi yani. Şöyle bir ucu var. Mavi kalem. Böyle bir kalem işte. Bunu <laughs> aldım işte tutarı geçsin diye. Sonrasında posteri çıktı. Şiir kitabı sevdiğimi biliyor musunuz bilmiyorum. Ya da Özdemir Asaf sevdiğimi biliyor musunuz bilmiyorum ama Özdemir Asaf'ın 9'a kadar 10 kitabını aldım. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış 33. baskı. Böyle bir kitap. İçinde şiirleri var. Ayraç var mı acaba içinde? Ayraç yok. Olsun. Bu da böyle bir kitaptı. Özdemir Asaf'ın bir kitabı. Bu arada bu kargonun dışında da şey var. Benim kuzenlerimden ya da işte aldığım kitaplar var. Bazı biri kuzenimden, biri başka yerden aldığım bir kitap var. Onları da göstereceğim size. Son olarak bu paketten Serzeniş çıkıyor. Serzeniş Leyl. Ah, bunun ciltleri çok pahalı. Hele ki ikinci kitabın ciltlisi çok pahalıydı. Ben bunu ciltli alırsam dedim, onu ciltsiz alırsam hiç güzel olmaz. O yüzden gittim ciltli aldım. İçinden posteri de çıktı şu an, onu görüyorum. Ama şöyle bir şey <laughs> var ki benim poster bağımlısı olduğumu biliyorsunuz. Arkadaşımdan bu bende olmadığı zaman bunun posterini almıştım ve şu an burada asılı. Çok değişik oldu yani. Aa, ayrıcı da var içinde. Ayrıcı yoktu bende ve ayrıcı çok güzel. Şimdi sen önce bunu göstereyim. Epsilon yayınlarından çıkmış. Serzeniş Leyl. Arkası bu şekilde.
Şöyle. Sümeyye Koç'un yazdığı bir kitap. Arkasında böyle bir hapis gibi bir şey var. Çok güzel olmuş. Hasar var mı? Çok da kayda değer bir hasar bulamadım. Yok yani. Çok da kayda değer bir hasar yok. Bunda da yok. Bu da böyle. Şimdi içindeki posteri göstereceğim size. Önce ayracını göstereceğim. Ayracı çok güzel abi. Ayraca bayıldım. Ayraç mükemmel. Çok güzel abi. Simsiyah. Bulut temalı. Arkasına şey yazıyor. <clears throat> Bir büyüklük yapacağım ve bana yaptığın her şeyi unutacağım. İhanetine inat herkese diken, sana gül olacağım. Varsın olsun vefasızlık sende, sevda bende kalsın. Çok iyi abi. Ama şöyle bir şey var ki <laughs> ben uzun zamandır, uzun zamandır değil ya. Ben bu aralar oyunlara çok taktım. Yani Mobile Legends oynuyorum ki videosunu da attım yani artık oyun videoları da atacağım. Ders oyun, ders oyun, ders oyun derken kitap okumadım hiç. Ama bunu okumam lazım çünkü ben bunu istedim yani. Bunun için sipariş verdim. Bir de böyle bir posteri çıktı. Poster daha güzel duruyor. Sıfır poster abi. Şu an ona bakıyorum aynısı mı diye. Evet aynısı yani. Farklı olacak değil ki. Çıkartamıyorum. Başına bir şey gelecek diye korkuyorum. Çıkarttık. Evet, oh çok güzel sıfır poster. Tabii ki de bunu da asacağım yani. O var ama bu da olacak yani. İki tane olması bir şey değiştirmiyor duvara asmam için. Şöyle bir poster. Ah çok güzelsin. Zeynep'ciğim kudur. <laughs> Kudur. Ayrıca sende var mı kudur? Bir de arkadaşlar kuzenimden aldığım kitabı göstereceğim. Kahraman. Buse Atmaca'nın yazdığı bir kitap. Epsilon yayınlarından çıkmış bu da. Böyle bir arkası var. Sırtı bu şekilde. Ama okumadım yani. Bir başlayayım dedim. Beğenemedim ama bakacağım bilmiyorum. Bunu da aldım kuzenimden. Bir de arkadaşlar ne oldum? Geçen gün sahafa gittim. Geçen değildi galiba. Dündü. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kuzenimle sahafa gittik ve Alacakaranlığın birinci kitabını aldım. Stephenie Meyer. Stephenie. Kesin böyle okunmuyordur. Epsilon yayınlarından çıktı. Alacakaranlık birinci kitabı. Şöyle arkası. Bir şey aklıma takıldı. Ya yorumları açarsam söyleyin bana. Alacakaranlık kitapları filmden önce miydi yoksa film çıktıktan sonra mı kitapları çıktı? Çünkü arkasında filmin oyuncuları var. O yüzden bilmiyorum.
<laughs> Arkasında şey yazıyor, bunu okumamıştım. Üç şeyden kesinlikle emindim. Birincisi, Edward kesinlikle bir vampirdi. İkincisi, onun ne kadar güçlü olduğunu bilmediğim bu vampir yanı benim vampir yanı, yani yanı benim kanıma susamıştı. Üçüncüsü, ona koşulsuz ve geri dönülemez biçimde aşıktım. Çok iyi abi ya. Çok iyi. Böyle bir kitap. Bu kitabı ne kadar aldım biliyor musunuz? 7 liraya. Sahafta 7 liraya aldım. Ya biraz hasarlı ama olsun, o kadar da hasarlı değil yani. Gider okunur. Çok iyi abi. Çok güzel. Bunu da aldım. Tabii ki de beyaz baskısı daha güzel ama işte aldık. Benim videom bu kadardı. Kısa bir video oldu zaten. Sadece aldığım şeyleri gösterdim sizlere. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatacağım böyle. Ay kalsın ya, üşeniyorum kapatmaya falan. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.